Değerli arkadaşlar, hepinize Rusya'nın tam ortasından, Urallardan, Yekaterinburg'dan merhabalar. Neredeyiz şu anda? Arkamızda Ural Federal Üniversitesi'nin Beşirili Bilimler Kampüsü bulunmakta. Onun arkasında da bizim önümüzde de Operni Tiyatro. Hemen gösterelim orayı da. Opera Tiyatro var. Harika bir yerdeyiz. Bak şu bugün de çok güzel bir oyun var herhalde. Bayağı bir insan gidiyor. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz İngiltere ve Rusya'yı kıyaslayacağız. Onun için yanımda ne diyorlardı bizde? O ne biçilmiş kaftan diyorlardı.
Biçilmiş kaptan abi.
Biçilmiş kaftan ha. Biçilmiş kaftan. Devam. Ya şeyi unuttum artık biliyor musun? Türkçedeki kullanmaya kullanmaya o e, atasözleri, deyimleri, meyimleri insan uzun süre kullanmayınca unutuyor.
Evet.
Biçilmiş kaftan var yanımızda. İhsan var. İhsan'ı siz aslında tanıyorsunuz. Ne zaman, nereden tanıyorsunuz? İhsan iki sene önce gelmişti.
İki sene. İki sene önce.
İki sene önce gelmişti e, arkadaşlarıyla birlikte. O video hemen şimdi şuradan çıkacak. Ona tıklayabilirsiniz. İhsan buraya geldi değerli arkadaşlar. Radikal bir karar alıp Rusya'yı bırakıp İngiltere'ye gitti.
Evet.
Şimdi İhsan'ın da biz bunları söylerken İngiltere'den ufak tefek böyle fotoğrafları vesaire onlar görüyorsunuz. Daha sonrasında Rusya'dan kaça kaça, pardon İngiltere'den kaça kaça buraya geldi demeyelim. İngiltere'den <laughs> kaça kaça mı yoksa geldi?
Yani. Kaçılmaz. İngiltere'den pek kaçılmaz ama öyle diyebiliriz yani.
<laughs> İngiltere'den koşa koşa buraya geldi değerli arkadaşlar. Onun hikayesini dinleyeceğiz. Rusya'yı İngiltere'ye karşılaştıracağız. Eğitim anlamında, insan anlamında, ekonomi anlamında çok da güzel bir video olacağını düşünüyorum ben. O zaman yolumuzu devam edelim. Şu tarafa doğru gidelim. Havada buz gibi valla serin aslında. Yazdayız ama serin.
Evet.
Evet İhsan'cığım, ilk önce ama baştan başlayalım. Sen buraya iki sene önce gelmiştin.
Evet.
Hangi ayda gelmiştin?
İki, iki sene önce Eylül ayının başında geldim buraya.
Eylül ayının başına gelmiştin. Bayağı bir kalabalık ekip gelmiştiniz siz değil mi?
Tabii aşağı yukarı on beş yirmi kişi falan gelmiştik.
İlk kafile. Size bir otobüs otobüs kiralamıştık, bayağı bir şeyler yapmıştık.
Tabii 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 tabii.
Kalem hediye etmiştim ben sana. Sen de o, o grupta mısın?
Duruyor.
Duruyor mu hala?
Evet, o kalem hala daha duruyor.
Tamam, süpersin, harika. O kalem İngiltere gördü mü?
Gördü.
Tamamdır. Söyler misin? İngiltere'ye gitmeyi mi sen ilk önce istiyordun yoksa Rusya planlarında mıydı? Nasıl gelişti bunları?
Şimdi şöyle, ben Rusya'ya gelmeyi hiç düşün yani şöyle aklımdan geçmiyordu.
Kısaca bir anlatıver bir. Evet.
Hep çocukluğumdan beri İngiltere'ye gitmek istiyordum.
Şöyle yürüyelim, şu tarafa doğru yürüyelim. Heh. Evet.
Ama o zamanki şartlarım e, Rusya'yı e, daha iyiydi genel olarak.
Evet.
Rusya, evet, evet.
İlk başta İngiltere'ye gitmek istiyordun yani sen. Ama ekonomik şartlar el vermedi, doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle.
Ondan dolayı Rusya'yı tercih etmek zorunda kaldın.
Pek zorunda kalmadım.
İstedin. Ha, ikinci seçeneğin Rusya'ydı senin.
İstedim yani. Evet, evet, evet.
Tamamdır. Rusya'ya geldin. Burada ne kadar durdun?
Aşağı yukarı bir, bir buçuk ay kadar durdum. Ondan sonra geri gittim.
Evet. Gittiğin günü hatırlıyorum ben seni. Çünkü beni bir gün aradın sen. Dedi ki her şey çok güzel gidiyor aslında. Burayı da beğenmişti kendisi.
Evet,
Abi ben gidiyorum dedi. Dedim nereye gidiyorsun? Dedi abi İngiltere'ye gidiyorum. Dedim nasıl gidersin İngiltere? Güzelim Rusya'yı bırakırsın diye. O da planlarından bahsetmişti bana. Ee, ilk başta da İngiltere'ye gitmek istediğinden bahsetmiştim. Peki tamam, bir buçuk, bir buçuk ay burada durdun.
evet.
Daha sonrasında İngiltere'ye gittin. Ee, nasıl bir süreç seni izledi? Hemen mi gittin? Nasıl oldu?
Ben Türkiye'ye döndükten sonra e, Aralık ayında vizem çıktı.
Evet. Evet.
Aralık ayında İngiltere, Aralık sonunda İngiltere'ye gittim.
Aralık ayında İngiltere'ye gittim. Güzel. Ee, orada bir hazırlık sınıfı okudun.
Tabii e, buradaki gibi tam olarak değil ama yine de işte e, yine Rusça hazırlık kursu gibi bir kursa yazıldım orada.
Şuradan girelim biz de. İngilizce kursu aldın orada.
Evet, evet.
Ki senin İngilizcen de vardı aslında. Daha sonrasında bölüm okudun bir sene. Doğru mu?
Tabii, tabii.
Hangi bölüm okumuştun?
Makine mühendisliği okudum ben bir sene.
Makine mühendisi okumuştun. Tamam İhsan, hemen karşılaştırmalara geçelim o zaman.
Tabii.
Birinci sorum şu. İngiltere'yi bırakıp Rusya'ya tekrardan gelmenin sebebi ne?
Birincisi en büyük sebeplerden biri Türk olmam. Çünkü e, Rusya ve Türkiye, yani Rus insanı ve İngiliz insanı karşılaştırdığım zaman Rus insan, yani Ru- Rusya'da yaşayan insanlar bizlere daha iyi yaklaşıyorlar genel olarak.
Ha.
Yani kendimi hiçbir tabii ki de tabii ki de.
Sıcakkanlı diyorsun buradaki halk. Tamam, ikinci sebebine geçelim hemen.
İkinci sebebi de burada ben birazcık daha rahat ediyorum açıkçası.
Evet.
Yani yaşam koşullarım olsun, eee, hayata karşı bakış açım olsun daha rahat geliyor burası bana.
Şunu sormak istiyorum peki ben sana. İngiltere'ye gittin. İki senelik bir geçmişin oldu. İngiltere ben de gidip görmek istiyorum bu arada.
Evet.
Ee, İngiliz halkı ile Rus halkı arasında şimdi biraz önce bir değin, bir, bir konuya sen değindin. Orası biraz daha böyle tam rahatsız edemedim dedin. Yani oranın halkı biraz daha soğuk diyebilir miyiz?
Evet.
Türklere karşı yaklaşımı nedir İngilizlerin? Ya, ya da şöyle bir soracağım sana. Rusya'da bir vakit geçirdin, İngiltere'de bir vakit geçirdin. Ruslar ve İngilizleri karşılaştıracak olursak, İngilizlerin ve Rusların Türklere karşı yaklaşımı, bakış açısı sence nedir?
Evet.
Nasıl yani?
Şimdi çok güzel bir noktaya değindin abi. İngiltere'de insanlar Türklerden birazcık uzak dururlar. Hatta daha daha özellikle bizim gibi genç olan erkeklerden her, yani kadın olsun oradaki yaşayan halk e, erkek Türk erkeklerinden birazcık daha geride dururlar.
Aa,
Yani
sebebi nedir peki bunun?
çekinceleri var muhtemelen. İslamofobi olabilir bu.
Çekinceleri var.
Türk olduğumuzdan dolayı kork yani korkacak bir şey yok esasında ama yani.
Evet. Öyle bir algı var diyorsun orada, o oranın insanında.
Öyle bir algıları var ve kendini kanıtlamaya çalışıyorsun Ke- e, bir şeyleri yani say- sayılabilir, sayılabilir.
Ir, ırkçı İngilizler, ırkçı İngilizler. <laughs> Ya ırkçı de, ırkçı demeyelim. Belki şimdi Türkçe bilen İngilizler de izler bunu bir şekilde.
Ya onlara da şey yapabiliriz.
Ha, hepsi için demiyorum ama genel olaraktan sen böyle bir izlenim elde ettin.
Sıkıntı değil yani. Evet, evet,
Daha sonrasında şöyle yukarı doğru çıkalım istersen, çok güzel bir yer var. Ondan sonra da Rus İngiltere'yi bıraktım, buraya geldim. Peki Rus halkı için ne söylemek istersin?
evet.
Burada bir buçuk ayın geçti. Eylül'ün başında buraya geldin. Nereden baksan bir on ayın geçti. Nereden baksan Rusya'da aslında bir senen geçmiş oluyor senin şu anda.
Tabii tabii evet.
Ha, İngiliz halkının soğuk olduğunu söyledin Türklere karşı.
Evet.
Peki Rus halkı için ne söylemek istersin?
yüz seksen derece ters. Yani tam tersi.
Tam tersi diyorsun.
Çünkü belli bir e, burada ilişkilerimiz var, şeyler var.
Tam tersi diyorsun.
Ondan sonra ben Türk'üm dediğim zaman En azından bir tanesi Tarkan şarkılarını biliyor. Ben Tarkan şarkılarını çok biliyor, çok seviyorum de, diyor yani genel olarak.
<laughs> Evet. Evet, doğru diyorsun. Zaten biz hep, ben şunu diyorum. Rus halkıyla ben Türk halkını devamlı birbirlerine hep şey yapıyorum, bağdaştırıyorum böyle. Çok bence benzer noktalarımız var bizim Ruslarla.
Tabii. Evet. Evet.
Bunlardan en önemlisi de en başta gelen de nedir? Sıcakkanlılık.
Evet.
Ruslara baktığınız zaman şimdi soğuk yüzleri görebilirsiniz, gülümsemeyen yüzleri. E kardeşim gelin siz bir eksi otuzda yaşayın bakalım, yaşayın bakalım diyorum.
Yani
İnsanlar durduk yere bizdeki gibi sebepsiz yere birbirlerinin yüzüne gülmüyorlar. Bunu iyi veya kötü olaraktan söylemiyorum.
tabii ki de. Evet. Evet.
Hava soğuk olduğu için evet buranın insanı biraz dıştan sıcak soğuk olarak görebilir. Ama içten baktığımız zaman aslında çok çok sıcakkanlı insanlar, yardımsever bir halk olduğunu söyleyebiliriz.
Aynen öyle. Evet.
Peki İhsan, hemen diğer konuya geçmek istiyorum. İngiltere'ye gittin, bir sene hazırlık okudun, bir sene lisans okudun.
Evet.
Biraz da ben reyting ve fiyat karşılaştırması yaptırmak istiyorum.
Hı hı.
Okumuş olduğun şehir hangi şehirde?
Ben Nottingham'da Nottingham Üniversitesi'nde okudum bir sene boyunca.
Evet. Evet.
Ee, Nottingham Üniversitesi direkt öyle geçiyor.
Hangi üniversiteydi? Üniversitenin ismi neydi? Nottingham Üniversitesi. Evet.
Ee,
Merkezde değil mi o? Merkezde, <laughs> merkezde olan bir üniversiteydi değil mi sen?
yani sayılır evet.
Tamam. Nasıl? Peki kaç para ödüyordun oraya yıllık dostum?
Şimdi İngiltere'de fiyatlar değişir abi. Üniversiteden üniversiteye.
Pound söyleme. Dolar olaraktan söylemek istiyorum.
Dolar söyleyeceğim.
Senin okuduğun üniversite söyle mesela.
Benim okuduğum üniversite aşağı yukarı yirmi sekiz bin, yirmi dokuz aşağı yani otuz bin dolar diyebiliriz.
otuz bin dolar yıllık.
Evet.
Bir yıllık sadece.
Evet, sadece bir yılda.
Ya otuz bin dolara Rusya'da beş sene okursunuz değerli arkadaş. Ne beş senesi ya? Bir dakika hesaplayayım şöyle bir. Paranın yarısı cebinizde kalır be, Allah Allah.
Çok yani çok çok daha fazla.
<laughs> Çok fazla bir fiyat söyledin sen şu an. Ve üniversitenin reytingi neydi?
Yani evet. Dünyada ilk yüzdeydi. Kendi bölümüm ilk yirmideydi.
Ee, ilk yüzdeydi. Tamam, baktığımız zaman şimdi Moskova Devlet Üniversitesi de örnek veriyorum ilk yüzde. seksen yedinci sıra mı doksan üçüncü sıra mı öyle bir şey olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. E, oranın ben fiyatını biliyorum. E, dediğim fiyatın çok çok altında yani.
Tabii ki de, tabii ki de.
Halbuki reytingi aynı.
Evet. Ya burada iki ülkenin farkı şu. e, bir tanesi yani şöyle söyleyeyim. Ülkeler kendi gö- kendilerine göre iş dinamikleri olduğu için yani farklılık gösterebiliyor yani.
Evet, evet. Anladım. otuz bin dolar ödüyordu. Çok ciddi bir rakam değerli arkadaşlar. Dediğim gibi bunun yarısı da burada dört sene okursunuz yani üniversiteyi.
Evet.
Özel üniversitede okursunuz. Reytingde yine yüksek bir üniversitede. Ama İngiltere'de tabii anlaşılıyor. Ee, şunu sormak istiyorum ben sana. Nerede kalıyordun orada gittiğin zaman?
E, özel yurtta kalıyordum.
Özel yurtta kalıyordun. Özel yurtta e, aylık parayı soracağım ben sana. Ne kadar ödüyordun?
Özel yurdun aylık fiyatı beş yüz altı yüz dolar arası değişiyor.
altı yüz dolar. Yani altı yüz dolar rubleye vurduğun zaman elli dört bin rubleye yakın, elli beş bin rubleye yakın para. Oğlum elli beş bin rubleye burada ben sana şato kiralarım ev ya.
Doğru.
Şato, üç oda bir salon ev kiralarım ben sana burada.
Doğru.
Orada kalırsın ya.
Doğru.
<laughs> Çok ciddiymiş. Kalacak yer de çok pahalı. Peki İhsan, şunu soracağım ben sana. Bizim devamlı öğrencilerimiz Instagram'dan işte yazanlar, YouTube'da yorum atanlar en çok sorulan sorulardan biri şu.
Abi Rusya'da siz kaç para harcıyorsunuz? Ben bunun cevabını her videoda söylüyorum. Öğrenciden öğrenciye göre değiştiğini söylüyorum. Ortalama yirmi otuz bin ruble diyorum. Yani işte bu da altı bin ile on bin T L arası falan değişiyor bir öğrenci için.
Evet.
Ee, tabii ama her öğrenci için bunu söyleyemeyiz. Herkesin harcaması farklı. Peki İngiltere'de sen kaç para harcıyordun?
Ben İngiltere'de altı yüz dolar harcıyordum abi.
altı yüz dolar harcıyordun sen.
Aylık. Evet.
altı yüz dolar bugün T L bakımında ne kadar ediyor? yirmi bin lira yakın mı?
Daha fazla.
Oo, çok fazla.
Çok daha fazla.
Bura, buranın nereden baksan üç dört katı yani sen harcıyordun orada.
Yani evet sayılabilir evet.
Anladım anladım. Çok pahalıymış evet orası yine. Sağlık sigorta, sağlık işleri nasıl sürüyor peki İngiltere'de? Rusya ile karşılaştıracağım yine bir karşılaştırma yapacağım şu anda.
Ee, Birbirinden çok farklı abi.
Yani gittin bir standart bir sağlık sigortası yaptıracaksın İngiltere'de.
Tabii
Öğrenci olarak gittin.
şey anladım.
Ee, evet.
Şey vardır. İngiltere'de ilk önce vizeyi alırken bu da öğrenci vizesi basılırken sen bu ulusal sağlık hizmetleri diye bir kurum var.
Evet.
Oraya e, ödenek ödüyorsunuz sigorta olarak ve devletin bütün hastanelerine gidebiliyorsun.
Evet.
Şu anda onun fiyatı muhtemelen yani yanlış hatırlamıyorsam iki veya iki bin beş yüz dolar arası değişiyor.
Ne diyorsun sen ya?
Evet.
Oğlum burada üniversitenin yıllık fiyatı sen orada sadece sağlık sigortasına mı diyorsun fiyatı? <laughs>
Yani dört sene boyunca dört sene için öyleydi yani.
Ha dört senelik bir ücret bu.
Tabii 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 tabii.
Tek senelik değil. Ha pardon özür diliyorum.
Hayır tek sefer, tek sefer.
Tek sefer olsa yine pahalı yani. Değişen bir şey yok da.
Tabii. Evet.
Ya çok ciddi rakamlar değerli arkadaşlar. Ben şimdi buradan bir sonuca çıkmak istiyorum İhsan. Bunların hepsini sana soruyorum ben. Sen bana daha önce anlattın.
Evet.
Biraz da izleyiciler görsün diye soruyorum ben. Buradan şöyle bir sonuca çıkmak istiyorum ben. otuz bin dolar bir fiyat diyorsun değil mi? Yıllık bir fiyat diyorsun sen.
Evet.
Yani beş yıla vurduğun zaman sen bunu bugünün kuruyla, ki kurlar her zaman değişir. Bu miktarlar muhtemelen seneler geçtikten sonra pahalanacak. Vurduğumuz zaman yüz elli bin dolar gibi bir şey çıkıyor ortaya. Doğru mu?
Evet.
Yani beş yılda.
Doğrudur. Evet.
Yani yüz elli bin dolara sen yazan, yorumla yazsınlar mutlaka. Türkiye'de de aslında iyi bir iş kurabilirsin kendine. Rusya'da da iyi bir iş kurabilirsin.
Evet. Evet.
Benim anlamadığım şu. Öğrenci gitti İngiltere'ye. Bu yüz elli bin dolar sadece okulun parası bir de yani. Hani aylık masrafı, yurdun burada hiçbir şey katmıyoruz onun içine.
Evet.
O kadar parayı ödedi. E geldin Türkiye'ye, sen ne iş yapacaksın peki?
Evet.
Yani aslında anlamaya çalıştığım benim şu. Şimdi biz Rusya'ya gelen öğrencilere şunu diyoruz değerli arkadaşlar. Rusya'daki eğitimin avantajı nedir? En büyük avantajı Rusça kesinlikle.
Rusça bilgisi.
Çünkü bugün baktığımız zaman İngilizce dilini bilmiyorum diye dövüyorlar. Doğru mu? Ha, yani bilmeyen de biliyorum diyor İngilizceyi.
Öyle doğru.
Bilmeyen de C V'sine İngilizce dilini yabancılar ortadan yazıyor. Ama Rusça dili için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Rusça dili baktığın zaman dünya dili. Herkes bu dili biliyor ama az ama çok. Kendini anlatacak şekilde konuşabiliyor. Ama Rusça'ya baktığımız zaman Rusça farklı.
Evet.
Rusçayı Türkiye'de veyahut da başka bir ülkede kursa giderek de öğrenemiyorsun. Ya öğreniyorsun da basit seviyede öğreniyorsun.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Öğrenmek için ne yapıyorsun? Mecbur Rusça konuşulan bir ülkeye gelmen gerekiyor ki o dili iyi bir şekilde öğrenesin. Ve bugünkü şu anda günümüzde Baktığımızda şuna bakıyorlar.
Kesinlikle.
İngilizce dilin yanında senin ne artın var? Yani diğerlerinden seni ayıracak olan özellik ne?
Tabii ki.
Bunlar işte bazıları Çince öğreniyor, bazıları İspanyolca öğreniyor, bazıları Arapça öğreniyor. Benim gözümde üç tane dil var mesela. Rusça, Arapça ve Çince.
Evet.
Bu üç dil çok çok önemli bir dil. İngilizcenin yanına bunu koyan mutlaka çok çok iyi yerlere gelir, çok çok iyi yerlere çalışır, çok çok iyi paralar kazanır diye düşünüyorum ben.
Tabii ki de. Tabii ki.
Ondan dolayı bunu soruyorum. Şimdi İngiltere'ye gittin, beş yıl okudun, yüz elli bin dolarlar üniversiteye verdin. Geldiğin zaman iş başvurusu yapacaksın. Tamam diyebilirsin sen Nottingham Üniversitesi'nde ben okudum kardeşim. Örnek veriyorum.
Yani.
Ama e, yabancı dil dediğin zaman İngilizce. İkinci dil yok.
Tabii ki de yani her tarafın artısı eksisi var. Rusya'nın da tabii yani tabii ki de evet, evet, evet,
Ben bunu İngiltere'yi kötülemek için kesinlikle söylemiyorum. Üniversitenin reytingi dediğin gibi ilk yirmide diyorsun bölümünün reytingi, üniversitenin reytingi ilk yüzde.
evet,
Tamam bunlar güzel şeyler ama en nihayetinde öğrenmiş olduğun dil senin kardeşim İngilizce, yabancı dilin senin İngilizce ya.
doğru.
Yani bir seni o artıya geçiren bir üniversitenin reytingi var. Başka da bir şey yok.
Evet,
Geldiğin zaman ben İngiltere'de okudum, Nottingham Üniversitesi'nde bitirdim falan böyle bir şey gibi konuşabilirsin. Onlarca böyle bir şey yok ama Rusya'ya baktığımız zaman avantajı bana göre İngiltere'ye göre avantajı, birinci avantajı kesinlikle ve kesinlikle Rusça.
tabii ki de.
Çünkü bugün iki yüz doksan milyon kişi değerli arkadaşlar Rusça konuşuyor dünyada. iki yüz doksan milyon kişi, bu çok çok ciddi bir rakam.
Evet,
İngilizcenin yanına Rusça koyduğunuz zaman o daha bence başka bir şey istemenize gerek yok yani. Bir sürü yerde iş e, fırsatı sizin için açılır.
tabii ki de.
Akademik kariyer anlamında da aynı şeyi söyleyebilirim.
Tabii ki de.
İkinci avantajı fiyat avantajı. Senin söylemiş olduğun şu an otuz bin dolar fiyatı ben yarısını yani on beş bin dolar da örnek veriyorum.
Kesinlikle.
dört senelik okul parası burada. Okul parası olarak sadece söylüyorum ben size.
Doğru.
dört senelik okul parası on beş bin dolar. Artı kalacak yer diyorsun altı yüz dolar çok pahalı. Aylık gider diyorsun altı yüz dolar harcıyordum çok pahalı yine aynı şekilde. Yani e, bence Rusya ile İngiliz, İngiltere'yi karşılaştırdığım zaman bunu bu yayını, bu videoları, bu içerikleri Rusya'dan yaptığım için veyahut da burada üniversiteyi bitirdiğim için söylemiyorum. Ki sen gidip gelmişsin buraya. Önümüzde çok büyük bir örnek var aslında.
Evet, evet.
Bence Rusya'nın avantajı İngiltere'ye göre çok çok daha fazla diye düşünüyorum ben.
Evet fazla. Fazla. Kesinlikle daha fazla.
Peki İhsan sana şunu soracağım ben. E, uçak biletleri falan ne kadar mesela? Artı ile eksi karşılaştırmaya çalışıyorum yani e, İngiltere, Türkiye.
Uçak biletleri hemen hemen aynı abi.
Rusya ile mi aynı?
Evet.
Ha o konuda bir artı bir eksi yok. Hemen hemen aynı diyorsun.
Yani yok hatta şeyde bu operasyon olmadan önce Rusya biletleri daha ucuz kalıyordu.
Hı-hı. Daha ucuz evet kesinlikle doğru diyorsun. Peki sana bir soru soracağım. Bunu ama objektif olaraktan ben söylemeni istiyorum.
Tabii.
Bu arada değerli arkadaşlar son sorumu sormadan önce e, bizim erken kayıt dönemimiz başladı İhsan biliyorsun. Onunla videosunu paylaştık. Şuradan çıkacak videoya tıklayıp Rusya'da eğitim almak istiyorsanız, Rusya'ya gelip burada Rusça öğrenmek istiyorsanız, dok-, lisans, yüksek lisans veya da doktora eğitimi alıp üniversite hayatınızı burada devam ettirmek istiyorsanız şuradaki videoyu tıklayıp o videoyu izledikten sonra videonun altında bulunan iletişim numaralarından kimle iletişime geçsinler, bizimle iletişime geçsinler mi?
Bizimle iletişime geçebilirsiniz.
<laughs> Oradan bilgilendirebilir. İngiltere'ye gidecekseniz de bu arkadaşı yazabilirsiniz.
Yönlendirebilirim.
<laughs> Evet, e, bir şey soracağım peki ben sana.
<laughs>
Son sorum.
Tabii.
İngiltere'ye gittin, geldin. İki senen geçti, burada geçti. Eee Dürüstçe bunu söyle ama yani.
Tabii tabii tabii.
Eğitim kalitesi olaraktan sence, e, ülke kalitesi olaraktan, yaşam standardı olaraktan hangi ülke hangi ülkeye göre daha artı? Ya illa İngiltere'nin artısı vardır, bunu da söyle yani. Neyse onu söyle.
Tabii ki de. Şimdi
Demesinler sonra Rusçu musçu yazmasınlar altı sonra bize.
ha, yok yok hayır, her şey objektif olarak söyleyeyim.
Eğitim kalitesini, yaşam kalitesini e, bunları bir karşılaştır hemen hızlıca.
Tabii ki de. Yaşam kalitesi olarak İngiltere bir tık daha iyi. Yani barınma olsun, şey olsun, çünkü buradaki yurtlar veya şeyler İngiltere standartında pek fazla değil ama yine de iyi.
Buradan daha iyi bir tık daha. Evet.
Buradakiler de iyi. Ona bir şey demiyorum.
Evet.
Ve e, e,
Ama o parayı verdikten sonra ben seni şatoya çıkarırım bak burada. Üç oda bir salon çıkarırım ben seni.
doğru, doğru. O doğru, evet. Ona bir şey diyemiyorum.
İki banyosu olan, jacuzzi olan yere çıkarırım ben seni.
Doğru, o doğru.
Tamam, evet.
Eğitim kalitesi olarak şöyle söyleyeyim abi. Üç ülke, iki ülkede üç aşağı beş yukarı aynı.
Hı hı.
Hatta sayısal bölümlerde fizik olsun, kimya olsun, biyoloji olsun, bu konularda Rusya bir tık daha iyidir İngiltere'den.
Özellikle fizik konusunda.
Evet.
Fizik konusunda Rusya'dan birçok bilim adamı çıkmıştır çünkü fizik anlamında, evet.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. O konularda Rusya daha iyidir ama eğitim kalitesi üç aşağı beş yukarı aynıdır yani.
Hemen hemen aynı diyorsun. Ha, üniversitenin reytinglerine baktığımız zaman tabii ki de ilk dört yüz olan İngiltere'deki üniversite sayısı Rusya'ya göre muhtemelen daha fazladır.
Tabii ki de. Kesinlikle daha fazla.
Ha, yani o da bir şey.
Evet.
Peki ne diyorsun? Öğrenciler şimdi diyorlar, belki de Avrupa'ya gitmek isteyenler var bu videoyu izleyenler. Belki İngiltere'ye gitmek isteyenler var. Belki de buraya gelmek isteyenler var. Ne yapsınlar? İngiltere'ye mi gitsinler, Rusya'ya mı gelsinler?
Ben size Rusya'ya gelmenizi tavsiye ederim.
Diyorsun ben gittim geldim.
Aynen öyle.
<laughs> Siz de gidip gelmeyin.
Ben gittim geldim.
Siz de gidip gelmeyin tekrardan.
Yani aynen öyle. Ve korkmayın.
Ve korkmayın diyorlar.
En önemlisi o.
Evet değerli arkadaşlar, İngiltere ve Rusya'daki eğitim kalitesini, fiyatları objektif bir şekilde ele aldık. Bunları ele alırken de sadece istatistiklere bağlı kalmadık. Yanımızda e, direkt bir örneği var. Kendisi iki ay geldi Rusya'ya, Yekaterinburg şehrine iki ay burada hazırlık gördü. Daha sonrasında da bir ekonomik durumu düzelttikten sonra, şartlar ele, şartlar el verdikten sonra hızlı bir şekilde İngiltere'ye gitti.
Aynen öyle.
İki yıl durdu, hazırlık sınıfı aldı, birinci sınıfı gördü ve oradan sonra tekrardan o unutamadığı yere aslında, o anılarının, o hikayenin ilk başladığı yere geri dönmenin doğru olduğunu düşündüğü için Rusya'ya geri döndü.
Evet. Doğrudur.
İhsan'dan aldık bilgileri. İhsan, ne diyorsun? Rusya'ya gitsinler mi? Gel, Rusya'ya mı gitsinler? İngiltere'ye mi gelsinler? Ne yapsınlar?
Herkese Rusya'yı tavsiye ediyorum.
<laughs> Rusya'ya gelin. Gidip de gelmeyin diyorsun benim gibi sonra. Hiç boşuna vakit kaybı yapmayın.
Yok hayır. Hiç gerek yok. Maceraya atılmayın arkadaşlar.
Ne, hangi bölüm okuyacaktın İhsan? Bir de ne düşünüyordun? Hangi bölüm okumayı düşünüyordun?
Ekonomi okuyacağım abi ben.
Ekonomi okumayı düşünüyordun sen.
Evet.
Güzel bölüm. İnşallah hakkında hayırlısı olur diyelim.
Hepimiz için inşallah.
Videonun altında değerli arkadaşlar iletişim bilgilerim mevcut. Sizler de İngiltere'ye gitmeden önce <laughs> Rusya'da üniversite okumayı düşünüyorsanız videonun altındaki iletişim numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize Rusya'nın tam ortasından, Urallardan, Uralların göz bebeğinden, Yekaterinburg'dan, Uralların başkentinden, Yekaterinburg'dan ne diyelim İhsan?
Evet.
Sen söyle, kapatalım.
Paka paka diyelim.
Goodbye değil, goodbye değil, paka paka diyoruz. <laughs>
Paka paka.